Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlar. K P S S tarih deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki İslam, İslamiyet öncesi Türk devletlerinden hangisiyle ilgilidir? Bakalım. İlk Türk Devlet Teşkilatı'nın oluşturulması, bilinen ilk hükümdarının Teoman olması, ordunun ilk kez onlu sisteme göre teşkilatlanması. Değerli arkadaşlarım, verilen bu özellikler hangi devletimize aitti? Hunlara aitti. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Ee, Hunların değerli arkadaşlarım, Asya Hunlarının en parlak dönemini ise kim yaşatacaktı? Metehan yaşatmış olacaktı. Göktürkler değerli arkadaşlarım, Türk adını bir devlet adı olarak kullanarak e, kurulan ilk Türk devletidir. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Hazarlar Museviliği benimseyen ilk ve tek Türk devletidir. Avarlar ise e, İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletiydi. İkinci sorumuza bakıyoruz. Kaşgarlı Mahmut'un ortaya koyduğu Divan-ı Lügat Türk adlı eserle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Bakalım. Ansiklopedik sözlük olma niteliği taşıma doğru. Abbas halifesi El Muktedi Billah'a sunulma doğru. Sagu, koşuk, sav gibi nazım şekillerini içerme. Bu bilgimize doğru. Türk dünyası ile ilgili harita içerme. Bu da doğru. Karahanlar döneminde ortaya, ortaya konulan ilk Türk İslam eseri olma bilgisi yanlıştır. Değerli arkadaşlarım, çünkü e, ilk Türk İslam eseri değerli arkadaşlarım Yusuf Has Hacib'in ortaya koyduğu nedir? Kutadgu Bilig adlı eserdir. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Selçuklular zamanında Kayseri'de kurulan Ahi Teşkilatı'nın yanında Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı liderliğinde Türkmen hanımlarının Türkmen hanımlarının da kendi aralarında örgütlenerek kurmuş oldukları kadın teşkilatı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, e, neydi bu? Bacıyan Rum'du. Bacıyan Rum, e, Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı liderliğinde e, Türkmen hanımlarının da kendi aralarında örgütlenerek kurmuş oldukları kadın teşkilattır. Burada cevabımız Bacıyan Rum olmuş olacak. Selçuklular zamanında kurulduğunu unutmayalım. Dördüncü sorumuza bakıyoruz hemen. Osmanlı Devleti'nde altı bölük halkı olarak da bilinen kapı kulu, kapı kulu süvarileri içinde aşağıdakilerden kapı kulu süvarileri içinde askerlerinden hangileri yer alır sorusu yöneltilmiş. Ee, bakalım değerli arkadaşlarım. Ee, Sipah, Garip, Cebeci vermiş. Ee, biliyorsunuz ki altı bölük halkı değerli arkadaşlarım Osmanlı Devleti'nde kapı kulu süvarilerine verilen addır. Burada e, sipah, silahtar, sağ sol garip, e, garipler, sağ sol ulufeciler altı bölük halkı içerisinde yer almaktadır. Ancak cebeci değerli arkadaşlarım kapı kulu piyadeleri arasında yer almaktadır ve silah ve bakım onarı ile onarımı ile değerli arkadaşlarım ne yapmışlar cebeciler? İlgilenmişlerdir. Burada bize kapı kulu süvarilerini soruyorlar. Altı bölük halkı, sipah ve garip yer almaktadır. Cevabımız da bir iki olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz.
Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemiyle ilgili olarak aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi arasında bir ilişki kurulamaz demiş. Bakalım. Karadeniz'in Türk Gölü olması, Kırım'ın alınması. Evet değerli arkadaşlarım, Fatih Sultan Mehmet döneminde Gedik Ahmet Paşa komutasında Kırım'ın alınmasıyla birlikte Karadeniz ne olacak? Türk Gölü haline gelecek. Baharat yolunun hakimiyet altına alınması, Mısır Seferi. Evet değerli arkadaşlar, bu da biliyorsunuz ki Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır Seferi sonucunda Memlükleri ne yapacak? Yıkmış olacak ve Baharat yolunun e, hakimiyeti de Osmanlı'nın eline geçmiş olacak Mısır Seferi ile. Osmanlı donanmasının Haçlılar tarafından ilk kez yakılması Preveze Deniz Savaşı mı? Hayır değerli arkadaşlarım. Bu bilgimiz yanlıştır. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline gelmiş olacak. Ayrıca Preveze'nin değerli arkadaşlarım yıl dönümü günümüzde donanma günü olarak da ne yapılmaktadır? Kutlanmaktadır değerli arkadaşlarım. O yüzden burada cevabımız C olacak. Osmanlı donanmasının Haçlılar tarafından ilk kez yakılması ise nedir? İnebahtı Deniz Savaşı ile birlikte olacaktır. Batı'ya karşı pasif bir politika izlenmesi Cem Sultan olayı değerli arkadaşlarım doğru olmuş olacak ikinci Beyazıt döneminde. Avusturya'nın Osmanlı üstünlüğünü kabul etmesi bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'yla Kanuni Sultan Süleyman döneminde biliyorsunuz ki Osmanlı Sadrazamı Avusturya Arşidükü'ne denk sayılmış olacaktı. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Soru altıya bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde eğitim, öğretim ve yargı görevlerini yürüten ilmiye sınıfına mensuptur? İlmiye sınıfı içerisinde kazasker var mıdır? Vardır. Defterdar yoktur. Kalemiye sınıfındadır. Müderris vardır. Değerli arkadaşlarım, burada cevabımız bir üç olacak. Soru yediye bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin ekonomik hayatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin açıklaması yukarıda yoktur? Sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Osmanlı iktisadi hayatında geçimini ticaret ve zanaatla sağlamak, bir dükkan açmak için verilen izin. Ne diyorduk biz buna? Değerli arkadaşlarım, Gedik adı veriyorduk. Eksik rekabet şartlarından dolayı fiyatlara müdahale edilmesi uygulamasında biz ne diyorduk? Değerli arkadaşlarım, narh sistemi diyorduk. Devlete ait mukata denilen işletmelerin maden, orman üç yıllığına kiralanması sistemini biz peki ne diyorduk değerli arkadaşlarım? E, iltizam diyorduk. Koyun ve keçi üzerinden alınan vergi ise anam adı veriyorduk. Burada cevabımız nedir? Malikane olmuş olacak. Malikane nedir? Bu da değerli arkadaşlarım ömür boyu kiralanmasıdır. Mukata ne yapılacak? Malikaneciye ömür boyu kiralanmış olacak değerli dostlarım. Ayrıca malikane Osmanlı Devleti'nde üstün hizmet karşılığı devlet adamlarına verilen topraklarında ismidir. Soru sekize bakıyoruz.
on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşanan isyanlar, devlet kurumlarındaki bozulmalar, savaşlarda hedeflenen başarının kazanılamaması devletin eski gücünde olmadığının göstergeleriydi. Gerek bu aksaklıkları gidermek, gerekse devlete eski güçlü dönemlerini yaşatabilmek için bazı düzenlemeler yapılmıştır. Yapılan bu düzenlemeler alanlarından hangilerini kapsamaktadır sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, on yedinci yüzyılda özellikle askeri ve mali alanda ne yapılacak? E, ıslahatlar yapılmış olacaktır değerli arkadaşlar. E, ancak e, eğitim alanındaki ıslahatlar on sekizinci yüzyıldan itibaren ne yapılacaktır? Avrupa örnek alınarak yapılacaktır. Burada cevabımız ne olacak? bir ve iki olacak. Soru dokuza bakıyoruz. Divan-ı Hümayun'u kaldırarak yerine Meclis-i Vükela'yı oluşturan Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Divan-ı Hümayun'u Orhan Bey kuruyor. Kim kaldırıyor değerli arkadaşlarım? İkinci Mahmut kaldırıyor. Yerine Meclis-i Vükela'yı kurmuş oluyor. Soru ona bakıyoruz hemen. Fransız İhtilali ile birlikte ortaya çıkan milliyetçilik akımı doğrultusunda Osmanlı'nın elinden çıkan yerler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz e, sorusu yöneltilmiş. Fransız İhtilali biliyorsunuz ki bin yedi yüz seksen dokuz yılında yaşanan bir gelişmedir ve e, değerli arkadaşlarım bunun sonucunda milliyetçilik akımı ortaya çıkacaktır. Burada bakıldığı zaman e, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Romanya bunlar azınlıkların isyan ettiği değerli arkadaşlarım isyan etmesinden sonra bağımsız olan devletlerdir. Ancak Kırım değerli arkadaşlarım bin yedi yüz yetmiş dörtte Rusya ile imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması ile bağımsız olacaktır. O yüzden cevabımız A şıkkı. Soru on birdeyiz. İkinci Abdülhamit tarafından yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda yürürlüğe koyulan kanun esası için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Hükümet padişaha karşı sorumludur. Doğru. Parlamento çift meclisten oluşur. Değerli arkadaşlarım bu bilgimiz de doğru. Anayasacılık faaliyetleri başlamıştır. Değerli arkadaşlarım bilgisi nedir? Yanlıştır. bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilen Tanzimat Fermanı'yla ne olacak? Anayasacılık faaliyetleri başlamış olacak. O yüzden değerli arkadaşlarım cevabımız C şıkkı olacak. Halk kısıtlı da olsa ilk defa seçme, seçilme, seçme ve seçilme hakkını e, elde edecektir. Bu da doğru. Mebusan Meclisi'nin üyeleri dört yılda bir yapılan seçimlerle belirlenecektir. Bu bilgimiz de doğru olmuş olacak. Soru on ikiye bakıyoruz. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı Devleti ile ilgili yukarıdaki eşleştirmeden hangileri doğru değildir sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Ermeni sorununun uluslararası statü kazanması Berlin Antlaşması'yla değerli arkadaşlarım doğru. yetmiş yedi yetmiş sekiz doksan üç Harbi ile birlikte Berlin Antlaşması'yla Ermeni sorunu uluslararası statü kazanacak. Boğazlar sorunun ortaya çıkması Hünkar İskelesi Antlaşması'yladır. Osmanlı'nın Avrupa Devleti sayılması Balta Limanı değil, Paris Antlaşması'yla.
bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması ile olacaktır. Bu yanlış değerli arkadaşlarım. Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanması Edirne Antlaşması'yla olacak mıdır? Evet değerli arkadaşlarım. Edirne Antlaşması'yla bin sekiz yüz yirmi dokuz bağımsız olacak. Sırbistan'ın özerk hale gelmesi Bükreş Antlaşma, Antlaşması ile birlikte midir değerli arkadaşlarım? Hayır. Sırbistan'ın özerk hale gelmesi bin sekiz yüz yirmi dokuzda imzalanan Edirne Antlaşması ile birlikte olacaktır. Sırbistan özerk oluyor, Yunanistan bağımsız oluyor. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile. Bunu da alamayacağız. Cevabımız üç ve beş olacak. Bakıyorum nerede? E şıkkında yer alıyor. Soru on üçe bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin birinci Balkan Savaşı'nda mücadele ettiği devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? birinci Balkan Savaşı'nda biliyorsunuz ki bir devletimiz yoktu. Kimdi bu? Romanya değerli arkadaşlarım. Romanya birinci Balkan'da yok. Ancak ikinci Balkan'da vardır. O yüzden burada cevabımız D şıkkı Romanya olacak. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz hemen. İtilaf Devletleri birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'ya yardım ulaştırmak amacıyla cephelerinden hangilerini açmıştır? Değerli arkadaşlar, e, İtilaf Devletleri e, Rusya'ya yardım ulaştırmak amacıyla Çanakkale ve Irak e, cephelerini açacaktır. E, burada Kafkas cephesi yoktur değerli arkadaşlarım. Kafkas cephesini Osmanlı Devleti kendi açıyor zaten. O yüzden burada cevabımız bir ve iki olacak. Aman dikkat edelim. Soru on beşe bakıyoruz. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'daki işgallere tepki olarak kuruluşlarından hangileri ortaya çıkmıştır? Değerli arkadaşlarım, e, bakıldığı zaman Vatan ve Hürriyet Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Milli Kongre Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne vermiş bize. E, Mondros Ateşkesi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanıyor. Osmanlı Devleti adına biliyorsunuz ki Bahriye Nazırı Rauf Orbay ile İtilaf Devletleri adına İngiliz Amiral Calthorpe arasında Limni Adası'nda Mondros Limanı kentinde Agamemnon Zırhlısı'nda imzalanacaktır. Mondros sonrası Anadolu'da gerçekleşen işgallere Türk halkı direniş cemiyetlerini kurarak tepki gösterecektir. Değerli arkadaşlarım, burada bakıldığı zaman Milli Kongre Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri nedir? İşgallere tepki olarak çıkacaktır. Ancak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Fırkası bunlar Anadolu'daki işgallere tepki olarak kurulmayacak değerli arkadaşlarım. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti zaten bin dokuz yüz beşte Şam'da Mustafa Kemal Paşa tarafından kuruluyor. E, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti Mondros sonrasında kurulan cemiyetler arasında yer almadığından bunu alamayacağız. Hürriyet ve İtilaf Fırkası bin dokuz yüz on birde kuruluyor ve milli mücadelenin karşısında yer alıyor. O yüzden değerli arkadaşlarım bunu da alamayacağız. Cevabımız üç ve dört olacak. Soru on altıya bakıyoruz. Erzurum ve Sivas kongrelerinin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor.
Yurdun her bölgesinden gelen temsilcilerin katılımıyla toplanması değerli arkadaşlarım ortak özellikler arasında yer almaz bu durum. E, yurdun her bölgesinden gelen temsilcilerin katılımıyla toplanması ifadesi sadece Sivas Kongresi ile ilgilidir. E, zira Sivas Kongresi her boyutuyla ulusal bir nitelik taşır. Ancak Erzurum Kongresi toplanış biçimi itibarıyla bölgesel, alınan kararlar itibarıyla ulusal bir nitelik taşır. E, o yüzden burada cevabımız A şıkkı olacak. Ancak diğerlerine de bakalım bilgi açısından. Mustafa Kemal'in kongre başkanlığı yapması, manda ve himayenin ikisinde de reddediliyor. E, Mebusan Meclisi'nin toplanması gerektiği vurgulanıyor. Azınlıklara daha önce tanınmış olan haklara karşı geliniyor her iki kongrede de. Soru on yediye bakıyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların yaşanmasında sebeplerinden hangilerinin etkisinden söz edilebilir demiş. Bakalım, azınlıkların ayrı bir ayrı birer devlet kurmak istemeleri, İngilizlerin Boğazların her iki yakasına yerleşmek istemeleri, Osmanlı hükümetinin ve İtilaf devletlerinin milli mücadelenin padişah ve halifeye karşı yapıldığı şeklindeki propagandaları değerli arkadaşlarım, bunların üçü de ne olacak? E, T B M M'ye karşı ayaklanmaların yaşanmasında e, ana etken olacaktır bu üç durumda. Cevabımız o yüzden E şıkkı. on sekize bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde düzenli orduya geçiş çalışmaları arasında yer almaz diyor. Bakalım. Kuvayi Milliye giderlerinin Milli Savunma Bakanlığı tarafından karşılanması ve halkın yardımlarının mülki idarelerce kayıt altına alınması bu düzenli orduya geçiş çalışmaları arasında yer alır. Subay yetiştirme merkezlerinin açılması ve seferberlik ilan edilerek askere alınma işlemlerinin başlatılması yine nedir? E, düzenli orduya geçiş çalışmaları arasındadır. Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması bu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılıyor değerli arkadaşlar. E, Cumhuriyet dönemi gelişmeleri arasındadır. Dolayısıyla milli mücadele döneminde düzenli orduya geçiş çalışmaları arasında bu durum yer almaz. O yüzden cevabımız C şıkkı. İsmet Bey'in Bilecik'te düzenli ordu çalışmalarını başlatması, Batı cephesinin ikiye ayrılması, kuzeyine Batı cephesi komutanı Albay İsmet Bey'in güneyine Refet Bele'nin komutan olarak atanması, bu da nedir? Düzenli orduya geçiş çalışmaları arasında yer alır. Soru on dokuza bakıyoruz hemen. Lozan Antlaşması'ndan sonra sorunlarından hangileri Türkiye ile Fransa arasında görüşme konusu olmuştur? Bakıyoruz, Hatay, Musul borçları vermiş bize. Burada değerli arkadaşlarım Lozan Barış Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalandığını unutmayalım. Ee, imzalanması birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde, yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde de onaylanacaktır Lozan Barış Antlaşması. Lozan'dan sonraki süreçte ne olacak? Yabancı okullar, Bozkurt Lotus olayı, Adana, e, Mersin Demiryolları, borçlar ve Hatay değerli arkadaşlarım. Bunlar Fransa ile yaşanan sorunlar arasında olacaktır. Ancak Musul Türkiye'nin İngiltere ile yaşadığı bir sorundur. Hatay ve borçlar Fransa ile yaşanıyor. Burada cevabımız bir ve üç olacak. Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Mustafa Kemal Paşa'nın teşvi-, teşvikiyle on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucular arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. Bakalım. Ali Fethi Okyar zaten değerli arkadaşlarım Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusudur. Nuri Conker vardır. Ahmet Ağaoğlu vardır. Mehmet Emin Yurdakul vardır değerli arkadaşlarım. Burada kim yoktur? Nuri Demirağ yoktur. Nuri Demirağ bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulacak e, Milli Kalkınma Partisi'nin değerli arkadaşlarım kurucusudur. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. yirmi bire bakıyoruz. bin dokuz yüz yirmi beşte yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. Bakalım. yirmi dokuz Ekim'in Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanmasının yasalaşması on dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi beştedir. on dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi beş yanlarına yazıyorum. Laik Cumhuriyet rejimine karşı ilk isyanın çıkarılması nedir? Şeyh Said isyanıdır. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş. Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkarılması bin dokuz yüz yirmi yedidedir. Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması nedir? Değerli arkadaşlarım dört Mart bin dokuz yüz yirmi beş. Aşar vergisinin kaldırılması ise nedir? on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde olacaktır. Bize yirmi beşte olmayanı soruyor. Cevabımız C şıkkı olacak. yirmi ikiye bakıyoruz. Atatürk döneminde çağdaş dünya ile bütünleşme doğrultusunda çalışmalarından hangileri yapılmıştır? Değerli arkadaşlar, mil-, miladi takvimin kullanılmaya başlanması, uluslararası uzunluk ağırlık birimlerinin kabul edilmesi, hafta tatilinin cuma gününden pazar gününe alınması, bunlar çağdaş dünya ile bütünleşme doğrultusunda yapılan çalışmalardandır. Cevabımız E şıkkı. Soru yirmi üçe bakıyoruz hemen. Atatürk'ün din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanın emrine uymakla serbesttir. Biz dine saygı gösteririz. Düşünüşe karşı değiliz. Biz sadece din işlerini millet ve devlet işleriyle karıştırmamaya çalışıyor, kaste ve fiile dayanan taassupkar hareketlerden sakınıyoruz. Sözü aşağıdaki ilkelerden hangisiyle doğrudan ilgilidir değerli arkadaşlarım? Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk'ün Bu sözü ne ile ilgilidir? Laiklik ilkesiyle ilgilidir değerli arkadaşlarım. Laiklik din, inanç ve vicdan hürriyetlerine saygılıdır. O yüzden cevabımız burada C şıkkıdır. Soru yirmi dörde bakıyoruz. sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide imzalanan Sadabat Paktı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Baktığımız zaman Türkiye, Irak, Türkiye, İran, Irak, Afganistan arasında imzalanmıştır. İmzalanmasında İtalya'nın Doğu Akdeniz ve Orta Doğu'ya yönelme politikası etkili olmuştur. Bu da doğru. Tahran'da imzalanıyor. Türkiye'nin güney sınırı kesinlik kazanıyor bilgisi yanlıştır değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin güney sınırının kesinlik kazanması Hatay'ın bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde anavatana katılmasıyla olacak. O yüzden cevabımız D şıkkı. bin dokuz yüz seksende İran-Irak Savaşı'nın başlamasıyla tamamen ne yapacak? Sadabat, Sadabat Paktı geçerliliğini yitirecektir. Burada cevabımız D şıkkı. yirmi beşe bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı dönemiyle ilgili değildir? Bakıldığı zaman Rusya'da Bolşevik ihtilali yaşandı bilgisi yanlıştır. Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkması Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on yedi senesinde çıkacaktır. Cevap A. Ancak diğerlerine de bakalım bilgi açısından. Amerika tarafından Hiroşima ve Nag-, Nagasaki atom bombası atıldı. Yalta Konfer-, Yalta Konferansı'nda Amerika, İngiltere ve S S C B mihver, mihver devletlere savaş ilan eden devletlerin Birleşmiş Milletler'e üye olarak kabul edilmesine karar verdi. Bu bilgi doğru. Birleşmiş Milletleri resmen kurmak için San Francisco Konferansı toplandı. Almanya Barbarossa Harekatı ile S S C B'yi altı ay içerisinde teslim almayı düşündü. Bu bilgilerimiz ne olacak? Doğru olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Soğuk Savaş döneminde Batı bloğu içinde yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Batı bloğunu değerli arkadaşlarım Amerika öncülüğünde oluşturuluyor. NATO kuruluyor bu dönemde. Balfour Deklarasyonu yayınlanması bu bin dokuz yüz on yedi senesinde değerli arkadaşlarım. bin dokuz yüz on yedi senesinde İsrail Devleti'nin kurulması doğrultusunda İngiltere Başbakanı James Balfour tarafından değerli arkadaşlarım yayımlanmıştır. Dolayısıyla bu deklarasyon Soğuk Savaş dönemiyle ilgili değildir. Cevabımız B olacak. Marshall Planı hazırlanıyor. Avrupa Konseyi kuruluyor. Avrupa Ekonomik Topluluğu kuruluyor. Doğu bloğu içinde ne zaman? Soğuk Savaş döneminde. Denememizin son sorusuna geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yumuşama döneminde bilim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmelerden biri değildir? Bakıldığı zaman Rus kozmonot Yuri Gagarin Vostok bir uzay aracıyla uzaya giden ilk insan oldu. Doğru. Amerikalı astronot Neil Armstrong Ay'a ilk ayak basan insan oldu. İlk uzay yürüyüşü Alexei Leonov tarafından gerçekleştirildi. İlk kalp nakli Christian Barnard tarafından gerçekleştirildi. D N A'nın yapısı çözüldü. Bu değerli arkadaşlarım Soğuk Savaş dönemindedir. Soğuk Savaş döneminde. O yüzden cevabımız E şıkkı bize yumuşama dönemini soruyor.
Bunların A, B, C, D, E şıkları yumuşama dönemiyle ilgilidir. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun.